İsmim Mehmet Fazıl Genç, nöroloji uzmanıyım. Bugün Parkinson hastalığı ile ilgili olarak bir takım şeyler konuşmak istiyorum. Parkinson hastalığı sinir sistemi hücrelerinin ilerleyici kaybının gözlendiği bir hastalıktır. En çok rastlanan sinir sistemi dejeneratif hastalığı diye bilinen, yani sinir sistemi hücrelerinin ilerleyici hastalığının en sık rastlananı Alzheimer hastalığıdır. Ondan sonra ikinci sırada ise Parkinson hastalığı yer almaktadır. Dolayısıyla da dünya genelinde baktığımızda sık rastlanan bir hastalıkla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Bir başka açıdan konuşmak gerekirse sık rastlanılan hareket hastalıkları, hareket bozuklukları arasında yer almaktadır. Hastalığın başlangıç yaşı genellikle 50'li 60'lı yaşlarda olmakla birlikte yıllar geçtikçe sıklığı artmaktadır. Hastalığın patolojisinde beyin sapı denilen bölgedeki dopamin üreten hücrelerin belirli oranda hasarı gerçekleştikten sonra hastalık klinik bulgular ortaya çıkmaktadır. Hastalığın oluşumunda ise genetik faktörlerin uygun kişilerde ve çevresel şartlar oluştuğunda ortaya çıktığı kanaatine varılmıştır. Hastalıkla ilgili olarak şunları söylemek gerekirse, klinik bulgu 4 ana bulgu şeklinde karşımıza çıkabilir. Bunlardan birincisi bradikinezi, yani hareketlerde bir yavaşlama, yüz ifadesi de buna eklenir. Buna da bradimim denmektedir.